Kazandım.
Sen kazandın. Öf, karnım çok acıktı. Ben herhalde ondan kaybettim. Acaba bu teyyarenin de karnı acıkmış mıdır halası?
Hmm, bir bakayım. Galiba acıkmış, yakıta ihtiyacı var.
Olabilir.
Teyyare ne?
Teyyare mi ne? Al sana teyyare. Teyyare bu.
Of.
O zaman uçuşa geçelim.
Ya amca ya ben bebek miyim?
Sus kız, sanki bebekken yanımdaydın da ben seni uçurmadım.
<laughs> Ne kızıyorsun çocuğa be?
Ben amcayım, kızarın. Yakıtımız tükeniyor.
Ana ne yapıyorsunuz siz?
Ay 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 anam alçaktan uçun telleye çarpacağınız.
Gel bakalım amcam. Hop.
Melek. Bak sana hediye aldık.
Oo, hediye de gelmiş.
Hediye de geldi ya, cici anası ona elbise aldı. Teşekkür et bakayım kuzum, hadi.
Teşekküre gerek yok ki. Gel hadi deneyelim.
Kavruk. Yine sana mı düştü taşıma işi? Ver ben sana yardım edeyim.
Olur mu ya? Ben taşırım da bilemedin nereye koyayım. Sen bana de hora koy diye. Ben hora koyayım.
E, iyi tamam şey... Salona koyuver o zaman.
Al giy şunu.
Giymem. Bana annem alıyor zaten.
Öyle mi? Annen alıyor demek. Bunlar mı annenin aldıkları? Ha? Bunlar mı? Keserim kız hepsini. Tıpkı gelinliği kestiğim gibi bunları da keserim. Sonra da Melek kesti derim.
Tamam, tamam dur. Dur, giyeceğim, Giyeceğim bak. Bak dur. Dur. Dur.
Ha şöyle. Şimdi uslu bir kız ol, bunu giy. Akşam baban gelince de onu odadan kov. Anladın mı beni? Babanın seninle uyumasına izin vermek yok. Yoksa yemin ederim bu odada kesilmedik bir şey bırakmam.
Annem iş bulacak. Alacak beni. Alacak. Annem iş bulacak. Alacak beni. Alacak beni. Annem iş bulacak. Alacak beni. Alacak. Alacak. Alacak beni. Alacak. Annem iş bulacak. Alacak beni.